Aynı. Dolayısıyla e, I S O şu şekilde yapıyor bunu. E, kendi internet sitesinde de standardı yayınlamadan önce tüm kurumlara açıyor. Bunu siz de girip görebilirsiniz.
Hı hı.
Herhangi bir şirket çalışanı da girip görebilir. Burada örneğin süreçlerle ilgili yeni bir ya da hedeflerle ilgili, daha doğrusu I S O'nun standartları ile ilgili herhangi bir maddede değişiklik yapacaksa ya da yeni bir madde ekleyecekse bunun öncesinde internet sitesinde duyuruyor. Bu, bu maddedeki bu standardın diğer firmalardaki geri dönüşlerini alıyor ve orada bir ekip bunu konsolide ettikten sonra, onaylar alındıktan sonra yayınlıyor.
Hı hı. Yani e, temel veya prensip olarak e, çalışan sayısı ne kadar fazla olursa olsun veya tesis ne kadar büyük, ne kadar küçük olursa olsun bu standart uygulaması fark etmiyor.
Aynen. Kesinlikle.
Çünkü e, siz orada iş yapış tarzınızı tanımlıyorsunuz bir yerde.
Aynen öyle. Burada sadece değişen şu olabilir. İşte I S O dokuz bin bir her firmaya uygulanabilir ama firmanın yaptığı işe göre örneğin I S O on dört bin bir çevre yönetimi, eğer çevreye çok dokunan bir firmaysa on dört bin bir almalı.
Hı hı. Özellikle kimya testleri vesaire veya kimyasal ürün çıktısı olan e, şirketler belki de.
Aynen öyle. Kesinlikle. Yine O S A S on sekiz bin bir farklı bir standarttır, iş sağlığını içerir.
Hı hı.
E, yine, e, üretilen ürüne göre de özel. Mesela otomotiv için özel standart vardır I S O'nun.
Vardır.
Bu tip spesifik işlerde spesifik standartlar alınabilir ama biz bugün I S O dokuz bin biri konuşacağız. I S O dokuz bin bir elli kişilik bir KOBİ'ye de uygulanabilir. elli bin çalışanlı büyük ölçekli bir şirkete de uygulanabilir.
Hı hı. E, netice itibariyle bir belge alıyorsunuz ve bu belgenin size getirdiği e, pozitif anlamda ne var? Yani I S O dokuz bin bir belgesi almak bir şirkete temelde ne kazandırır?
Bur- Burayı aslında biraz belki açmamız, açmamız ve konuşmamız lazım.
Biraz pragmatist yaklaşıyorum belki ama
Amaç asla belge almak olmamalı. Yani belge sizin bu standartları doğru olarak uyguladığınızı gösteren bir sertifika sadece. Ve maalesef hani ülkemizde bakıldığında amaç sadece belge almak olduğunda doğru sistemler kurulamıyor. Ee, sadece I S O dokuz bin birden ya da elli kişilik bir KOBİ için düşünsek bile I S O dokuz bin biri gerçek anlamda kurmak en az beş altı ay alır. Ama öyle örnekler görüyoruz ki maalesef beş altı günde bu belgeye sahip olan firmalar ya da bu belgenin bir şekilde ticarete dönüştürülmüş halini görebiliyoruz.
bu iyi bir şey değil mi? Yani o kadar kısa sürede o kadar kısa sürede adapte olabilmiş demek ki.
Ben tam, tam da bu tarafta şunu diyorum, yani hiç belge almayalım daha iyi. Yani bu bağlamda amaç belge alacak olursa sizin hiçbir kaliteniz artmayacaktır.
Hı hı.
Çünkü ondan önceki tüm süreçler, biraz önce saymaya çalıştık. Bu süreçlerin tamamını standart getirmeye çalışmak. Daha doğrusu standardın istediği şeyleri bu süreçte uygulamak o kadar kolay bir zaman değil. Ben minimum beş altı aylık bir çalışmadan sonra ancak I S O dokuz bin birin kurulabileceğini söylüyorum.
Şimdi böyle süreyi çok uzatarak KOBİ'lerimizi de korkutmamak lazım. Aslına bakarsanız bu bir proses ve prosedür.
Evet.
Belli zaman aldığı için süre o kadar fazla sürüyor yani.
Evet.
Öyle değil mi?
E tabii bunun yaklaşık dokuz tane standart maddesi var. Bugün vaktimiz olduğunca bu standart maddelerin üzerinden de konuşacağız.
İsterseniz kısaca bir bahsedelim onlardan.
Tabii.
Açarız olması ileride.
E, mesela dokuz bin bir şöyle der, e, standart maddelerinde önce KOBİ kendi politikasını belirleyecek. Yani kaliteye tam olarak nasıl bakıyor, müşterilerine tam olarak nasıl bakıyor, çalışanlarına nasıl bakıyor. Bir politika belirleyecek, bunu uzun uzun konuşalım. Sonrasında genel hedeflerini belirleyecek. Bu hedefler daha sonra birim hedeflerine doğru kırdırılacak.
Hı hı.
Sonrasında bu Kurumda uyguladıkları her türlü yazışmanın, yazışma demeyelim, talimatların mutlaka dokümante edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Dokümantasyonu tam olarak sağlanacak. Mevcut çalıştığı süreçleri netleştirecek ve ortaya çıkaracak hangi süreçlere göre iş yapıyor. Bunun dışında çalışanların yetkinliklerini belirleyerek çalışanları doğru işlerde istihdam etmesi gerekiyor. İç denetim mekanizmasını hayata geçirerek kurduğu bu sistemin doğru çalışıp çalışmadığını denetlemesi gerekiyor. Çalışanların fikirlerini alarak sürekli iyileştirme platformuna dönüştürmesi lazım. Belgeleme en son adım ki bunun son adımında belgelemeden önce mutlaka yönetim belli aralıklarla gözden geçirme toplantısı yaparak kurduğu bu sistemin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmesi gerekiyor. Son olarak da geldiğimizde bir dış denetim alırsanız ve bu az önce saydığım standartların kurumunuzda tam olarak uygulandığını e, denetçi firma onaylarsa evet o zaman bir belgeniz oluyor. Yani belge alma dediğim gibi en son.
Hı hı. Burada aslında bakarsan e, hani az önce özetlediğimiz maddelerde normal standart bir esnafın, bir KOBİ'nin yaptığı işlerden bahsediyoruz.
Evet.
Bir e, vizyon belirlemek, bir misyon belirlemek, bir hedef belirlemek, bu hedef doğrultusunda çalışmalar yapmak.
Evet.
Galiba oradaki e, kritik noktalardan bir tanesi o belgelendirme, doküm-, dokümantasyon kısmı. Yani o yapacağın işlerin e, nasıl yapacağını bir tarif etmek, bunu e, bir belgeye dökmek ve bunu şirketin bir kuralı haline getirip işte orada belki patronaj değilse, patronajdan ziyade üst yönetimdeyse, alt yönetimdeyse, yani çıraktan ustaya, kalfaya kim değişse değişsin, o yönergeye, o yönetmeliğe göre iş yapmasını devam etmekle ilgili.
Evet, uzun olan süre. Evet. Aynen öyle.
Bu da galiba kalitenin sürekliliğiyle alakalı bir durum aynı zamanda.
Kesinlikle. Aslında belki şöyle bakmak lazım. Örneğin üç kişilik çalışan bir şirkete I S O dokuz bin bire gerek yok aslında. Ya da on kişilik çalışan bir şirket için de çok elzem değil. Ne zaman gerek olmaya başlıyor? Şöyle düşünelim. İşte genelde patronlarımız çocukluktan, gençlik dönemlerinde hep işin içinde büyüyerek, işin gerçekten stratejisini, politikasını kafasında yer ettirerek şirketini kuruyor ve büyütüyor.
Hı hı.
Ama burada ben şöyle bir hani bir resim çizmek isterim müsaade ederseniz. İşte beş kişilikken KOBİ, patronun kaliteye nasıl baktığını herkes bilir. Çünkü muhatap olduğu müşterilerle birebir patron muhataptır. Çalıştırdığı işçilerin birebir ustalığını yapar. Bu bağlamda küçük şirketken problem yok. Şirket demeyelim, beş kişilik on kişilik bir işletmeyken problem yok. Ama şöyle düşünün, kaliteye bakış açınız var. on kişiye bunu anlatabiliyordunuz ama elli kişi oldunuz. elli kişi olduğunda her bir yere tek tek gidip kendi kafanızdaki kaliteyi, politikanızı, hedeflerinizi anlatamayacağınız için zaten I S O Uluslararası Standartizasyon Örgütü de tam burada bu hedefleri koyuyor.
Devreye giriyor.
Patrona diyor ki yani senin düne kadar üç kişi beş kişi içinde anlattığın o kalite var ya, bunu bir politika haline getir ve önce bu büyümüş çalışanlarına, yani sayısı artmış çalışanların hepsine ulaşmasını sağla. Sonra Daha önce tüm müşterilerle sen muhatap oluyordun ama şu anda internet sitende hiç tanımadığın müşteriler de sana gelebilir. Sadece internet sitesi değil, işte global pazara çıkabilirsin, iller arası ulusal pazara çıkabilirsin.
Hı hı.
Bu pazarda seni hiç tanımayan müşterilerinin de senin o kalite anlayışını bilmesi gerekiyor diyor ki tam o birinci madde dediğimiz politika buradan yola çıkıyor.
Burada küçük parantez açayım ben, bunu devam edelim, çok değerli ama e, son dönemde özellikle e, gerek kamu ihalelerinde gerekse diğer büyük şirketlerin ihalelerinde, e, iş alımlarında, ürün alımlarında bu kaliteye de dikkat ediliyor.
Evet.
Ona da şey vurgu yapmak lazım.
Kesinlikle aslında bakarsanız globalleşen dünyada I S O dokuz bin bir artık referans. E, Türkiye'de her ne kadar kıymeti henüz çok bilinmese de ben öyle yorumluyorum. Bunu daha sonra uzun uzun konuşabiliriz. Fakat global pazarda firma şunu yapıyor. Daha önce dediğim gibi Ahmet Usta Mehmet Usta'yı tanıdığı için ona güvenip malını alıyordu. Global pazarda şöyle diyor artık firma. Ya ben bu alışveriş yapacağım ya da bu ürünü ilgili tedarikçime ürettireceğim ama bunlar kim? Nasıl yönetiliyorlar? İşte yönetim sistemleri, daha önceki süreçleri standart mı? Ben istediğim zaman gittiğimde bu sürecin orada varlığını görebilecek miyim? Çünkü siz onu dokümante ettiğinizde, süreçlerinizi net olarak ortaya koyabildiğinizde aslında şeffaflaşıyorsunuz. Aslında hesap verebilir pozisyona geliyorsunuz. E, yine global pazardaki örneğin işte e, büyük otomotiv firmalarının Türkiye'deki tedarikçilerine baktığınız zaman, yani elli kişilik bir tedarikçi ya da yan sanayi üretim yapan firma, bakıyorsunuz o global pazardaki büyük oyuncunun tüm standartlarını karşılamaya gayret ediyor.
Hı hı. Evet.
İşte diyor ki sende I S O dokuz bin bir olacak, aynı zamanda benim işte T P M'im olacak, bu standartlara uyacaksın. Ee, uluslararası firmadan kişiler geldiğinde direkt sorarak ortak dil konuşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Diğer türlü ben bilmiyordum bunu patrona sorayım falan, böyle bir durum yok. Bütün süreçler çok net olarak tarif edilmiş oluyor.
Ha, hadis altında biraz da haklılar. Yani örneğin işte otomotivden gidiyorsak, eğer o bir araba camı üretiyorsanız o camların belli kalitede, belli standartta e, ve belli süreler içerisinde belli adette teslim ediliyor olması lazım.
Kesinlikle. Aynen.
Bu da işleyen bir mekanizma ile olacağı için e, I S O dokuz bin birde bu mekanizmanın düzgün işlemesinin kayıt altına alınması ve garanti edilmesi bir yerde.
Evet. Bunu garanti ediyor. Evet. Bu garantiyi de biraz açalım aslında. Şimdi garanti etmek e, şuradan geliyor. Belgelendirildiğiniz zaman mutlaka bir dış denetim firması tarafından denetleniyorsunuz. İşte dış denetim firması sizi denetledikçe aslında zinde kalıyorsunuz. Yani eğer hiçbir denetim olmazsa ve belgelendirme olmazsa ya da denetim olmazsa böyle diyelim. Bazen o koyduğunuz standartlar atıl kalabiliyor, uygulanmayabiliyor. E, özellikle ihaleye girenler ya da işte e, yurt dışına mal satan firmalar için söylediğimizde belgelerinin yine uluslararası belgelendirme firmaları tarafından belgelendirilmesi de çok kritik. Yani işte siz Anadolu'daki X şehrinde e, üretim yapıyorsunuz. Oradaki X şehrinden ya da işte çok yerel, çok tanınmamış bir firmadan belgelendirildiğinizde problem çıkabilir. Burada biraz daha özellikle yurt dışına üretim yapan firmaların global markalardan belgelendirilmesini evet çıkaralım.
Uluslararası geçerlilik olması lazım. Buradan biraz ben hafif daha geri doğru alacağım. Çünkü bu hani süreçleri ve süreçlerin neden e, bu tip e, şey yapması, I S O çerçevesine gelmesi için patronları söyledik. En son elli kişilik bir firma haline geldiğini konuşuyorduk. Orada Ee, mesele biraz da tecrübe ve bilgi aktarımı değil mi aynı zamanda?
Kesinlikle öyle.
Ve bunun e, hani çok konuşuyoruz. Ee, özellikle Türkiye'deki firmalar işte esnaftan KOBİ'ye, KOBİ'den aile şirketine, aile holdingine döndüğü için bir aile anayasası oluyor.
Evet.
Belki biraz o çerçevede bakılabilir mi buna?
Ben e, güzel güzel bir aslında şeyim var, e, anım var bununla ilgili.
Şirket anayasası oluyor belki biraz ama.
Eğitim verdiğim KOBİ'nin bir tanesinde uzmanlarla işte e, yirmi yıllık yaklaşık tecrübesi olan genel müdür yardımcısı aynı.